30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü Akseki'de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Akseki Belediyesi'nce düzenlenen Fener Alayı'na katılım yoğundu. 7'den 70'e Aksekili ellerinde meşalelerle yürüdü. Kutlamaların adresi Cumhuriyet Meydanı'ydı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı.
Olmaz olsun senin gibi yar Akseki'ler.
Gecede ünlü sanatçı Tuğba Karakuş ve başkentli İbocan şarkılarıyla, Aksekililer ise ellerinde Türk bayrakları, dillerinde marşlarla 30 Ağustos zafer coşkusunu zirveye taşıdı.
Akseki.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı Aksekililerle birlikte coşkuyla kutlayan Başkan Özkan, Akseki için ellerinden gelenin en iyisini gece gündüz demeden yapmaya devam edeceklerini belirtti.
Evet, muhteşem organizasyonu.